Evet, şeridinden çıkmamaya özen göster. Uzağa bak, yakın mesafeye bakma. Mümkün olduğunca bakabildiğin en uzak noktaya bak. Arabanın ortasını şeridinin ortasına denk getirip en uzak noktaya, orta kısma bakmalısın ve mümkün olduğunca kendini geniş bakmaya alıştırmalısın. Dar bakarsan, yakına bakarsan çok fazla şey görmezsin. Sadece yakın mesafeyi görürsün. Uzağa her şeyi görebilmek için mümkün olduğunca uzağa bakmalıyız. Şeridimizin ortasına bakmalıyız ve geniş bakmalıyız. Gayet güzel gidiyorsun. Yol döndükçe hafif hafif direksiyonu sadece yolun döndüğü tarafa doğru minik hareketlerle vermelisin. Yol düzelmeye başladığında tekrar direksiyonu ufak ufak düzeltmelisin. Güzel, bravo sana. Süpersin. Direksiyon hareketleri böyle minik minik olmalı, hafif hafif yapılmalı şerit takibinde.